One place, blocktube dot T V.
Güne başlarken saatler dokuzu biraz geçmişken piyasalarda kahve daha yeni içiliyor. Ama hareket şimdiden hissediliyor. Kripto dünyasından gelen bu sabahki başlık özellikle Ethereum tarafını yakından ilgilendiriyor. Coindesk'te yer alan habere göre Binance kullanıcıların Ethereum opsiyonları üzerinden gelir elde edebileceği yeni yollar açtı. Özetle anlatmak gerekirse elinde Ethereum tutan kullanıcılar fiyatın belirli bir aralıkta kalacağı senaryolar üzerinden opsiyon stratejileriyle ek kazanç yaratabilecek. Bu sistem klasik al-sat refleksinden ziyade daha planlı ve risk yönetimi içeren bir yaklaşım sunuyor. Buradaki önemli detay şu. Opsiyonlar her ne kadar profesyonel yatırımcı işi gibi görünse de büyük platformlar bu ürünleri sadeleştirdikçe bireysel kullanıcıların da radarına giriyor. Bu da piyasada sadece fiyat artarsa kazanırım algısından farklı senaryolara hazırlıklı olma dönemine geçildiğini gösteriyor. Ethereum ekosisteminin olgunlaşması da tam olarak burada devreye giriyor. Peki sen ne dersin? Cüzdanındaki varlıkla pasif gelir fikri sana yakın mı? Yoksa karmaşık finansal ürünler hala mesafeli mi duruyor? Şimdi bu finansal yoğunluğu biraz geride bırakıp sabah temposunu yükseltelim. BlockTube nokta T V'de ritim hiç düşmez. Sıradaki parça güne enerji katmak için hazır. Sen frekansta kal.
Psst.